Evet gençler, doğru açılardan sonra üçgende açılar konusuyla birlikteyiz. Kısa öz hatırlatmaları yaparak, çok fazla soru çözümü yaparak aynı zamanda konuyu kavratmaya çalışacağım. Birkaç özellik hatırlayalım. Üçgende iç açılar hangileridir? Alfa, teta, beta'dır. Bunlar üçgenin iç açılarıdır. Evet, görebiliyoruz. X, Y, Z dış açılardır. Üçgende iç açılar toplam 180 derece, dış açılar toplam ise 360 derecedir. Her iki durumda nedenini birazdan açıklayacağım. Bir de şu hatırlatmayı yapalım. Bir köşedeki iç açı ile dış açının toplamı 180 derecedir. Hangileri bunlar? X ile alfanın toplamı 180 derecedir. Nedeni ise X ile alfa birbirine göre bütünler açıdır. Hatta komşu bütünler açıdır. Dolayısıyla toplamları 180'dir. Aynı durum teta ile y açılar için de geçerlidir. Toplamları 180. Bir de beta ile z'nin toplamı da 180 derecedir. Bu hatırlatmadan sonra en son şunu söyleyelim. Yine bir üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Mesela hangisi bunlar? X dış açısı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olduğundan dolayı bu açılarımız beta ile teta'dır. O halde x eşittir beta artı teta diyebiliriz. Yine y dış açısı alfa ile beta'nın toplamına eşittir. Z dış açısı ise alfa ile teta'nın toplamına eşittir diyebiliriz. Bir hatırlatma daha yapalım ikizkenar üçgenle ilgili. Aslında ikizkenar üçgene özellikle değineceğim ileride. Ama sadece bu özelliği kullanarak üçgende açılardan soru çözebilir miyiz? AB kenarı AC kenarına eşitse üçgende taban açılar birbirine eşittir. Alfa alfa diyoruz. Bu özelliği bilmek şu an için bizim için yeterlidir gençler. Mesela şunu söyleyelim. Üçgenin, ikizkenar üçgenin tepe açısı 80 derece olsa. Evet. Taban açıları kaç olur? 180 eksi 80 100'dür. Alfalar eşit olduğuna göre demek ki taban açıları da 50'şer derece olmalıdır diyebiliriz. Gelin bunların açıklamasını yapalım. Bir de animasyon ekleyelim. Evet gençler, herhangi bir ABC üçgeni alsam köşelerini yazalım. A, B, C üçgenidir. Açılarımız da alfa, beta ve teta olsun. A noktasından geçen ve BC kenarına paralel olan bir doğru alıyorum. BC kenarına paralel olacaksa doğrumuzu da çizelim A'dan geçmek şartıyla. Bunlar birbirine nedir? Paraleldir. Şimdi bakar mısınız?
Buradaki beta açısıyla şu açı iç ters açıdır. Dolayısıyla eşittir. Burası da beta'dır. Yine teta açısıyla bu açı iç ters açıdır. Burası da teta'dır. Evet. Alfa artı beta artı teta'nın doğru açıdan dolayı 180 olduğunu gördünüz. Alfa artı beta artı teta eşittir 180 derecedir. Zaten ABC üçgenin iç açılarına ben alfa, beta, teta demiştim. O halde bir üçgenin iç açılar toplamına da 180 derece demek mümkündür. Bu bir. Evet, bir üçgen daha alalım. Aslında aynı şekil üzerinde gösterebiliriz ama şekilde karışmasın. Üçgenimiz yine ABC üçgeni olsun. A, B, C üçgeni. Herhangi bir kenarın uzantısını alsam, atıyorum AB kenarın uzantısını alıyorum. Bu kenarın uzantısı alındığı zaman açılarımızı yine yazalım. Bu açımız alfa olsun, burası beta, burası da yine teta olsun. Aynı mantığı kullanıyorum. A noktasından geçen ve BC kenarına paralel olan bir doğru daha alıyorum. Buradan evet, yine bu doğru nedir? BC kenarına paraleldir. Buradaki teta açısıyla evet şu açının iç ters açı olduğunu söylemiştik. Eşittir. Burası da teta'dır. Evet. Beta açısı ile de bakar mısınız? Şu açı, evet bu açı yöndeş açılardır. Şu açıdan bahsediyorum. O halde burası da beta'dır. Neyi görmüş olduk? Beta ile teta'nın toplamı bakar mısınız? Şu açıyı verdi. Burası nedir? Beta artı teta'dır. Bu taramış olduğum açı ABC üçgeninin dış açılarından bir tanesidir. Peki neyi gösteriyor? Bu açı, taramış olduğum açı, dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir anlamına geliyor. Zaten öyle söylemiştik. Bir üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit demiştik. Evet, bunu da gördükten sonra animasyona geçebiliriz. Evet gençler, ilk şekilde bir ABC üçgeni görüyorsunuz. İç açılar toplamı kaç derece? 180 derece. Bu durum üçgenin kenar uzunlukları ve ABC üçgeninin köşe noktalarının yerleri değişse dahi yine üçgenin iç açıları toplamı sabittir ve 180 derecedir. Bunu görelim. Atıyorum A noktasının yeri değiştirmiş olsam yine toplam 180 derece olduğunu görebildiniz. Veya B noktasının yerini değiştirelim. Yine toplamları nedir? 180 derecedir. Hatta C noktasının yerini değiştiriyorum. Yine üçgenin iç açıları toplamı nedir? 180 derecedir. Sorun yok. Geçelim ikinci duruma. Dış açılar toplamı yine sabittir ve 360 derece demiştik.
Evet, 101, 118 ve 141'in toplamı 360 derece oluyor. Peki şu A noktasının yerini değiştirsem toplamda değişen bir şey var mı? Hala toplam 360 derece. Ya da B noktasının yerini değiştiriyorum. Yine toplam 360 derecedir. Veya C noktasını hareket ettirmiş olsam yine toplam nedir? 360 derecedir. Evet gençler, hani bu renk katsın diye bunu da eklemiş oldum. Örneklere geçebiliriz. İlk örneğimizle başlayalım. X kaç derece diye soruluyor. Bir üçgende iç açılar toplamı 180 dereceydi. 90 artı 20 110. 180'e varmaya 70 ister. Yani B açısının tamamı 70 derecedir. BD açıortay olduğuna göre 35 derece 35 derecedir. Yine bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit idi. Yani x neye eşittir? 35 artı 20'ye eşittir. O halde x açısının ölçüsü 55 derece bulunur. Cevap Bursa diyorum. İkinci soruya geçiyorum. CBF açısının ölçüsü kaç derece diye soruluyor. CBF yani istenen bu açının ölçüsü. Gençler önce şurada anlaşalım. İstenen açıyı bulmaya çalışmayın öncelikli olarak. Peki ne yapacağız hocam? Yani verileri mutlaka kullanacağız. Yani görebildiğiniz yerleri yazın. Evet, 66 dereceyi kullanamayacağıma göre hani ilk etapta sadece bunu kullanarak soruyu çözemeyiz. İki tane ikizkenar üçgen görüyorum. Bunlara değişken veriyorum taban açılarına. Ne diyelim onlara biz? Alfa, alfa diyelim. 2 alfa burası yapar. Evet. Yine bu ikizkenar üçgende taban açılar eşittir. Burası da 2 alfadır. 2 alfa ile, onu şöyle gösterelim. 2 alfa ile alfanın toplamının bu açılara komşu olmayan dış açıya eşit olduğunu biliyoruz. Yani 66 dereceye. O halde şöyle yazalım. 3 alfa eşittir 66 dereceden alfa 22 derece bulunur. Cevap Edirne. Geçtim diğer örneğe. X kaç derecedir? Aynı formatta olan bir soru. Yine iki tane ikizkenar üçgen görüyorum. Taban açılarına değişken veriyorum. Buna alfa dedim. Buraya da alfa diyorum. Dış açı 2 alfadır. İkizkenar üçgeni gördüm. ACD ikizkenardır. Taban açıları eşittir. Dolayısıyla bu da 2 alfadır. Bu sefer de şöyle yazalım. Buradaki alfa ile 2 alfanın toplamı ne eşittir? 111 dereceye. O halde 3 alfa eşittir 111 dereceden alfa eşittir 37 derece bulunur. Aradığım x açısı. Peki 2 alfa kaçtır? 74 derecedir. Hani buraya 74 yazmış olsam x açısı 74 derecenin bütünleridir. O halde x ne eşittir? 180 eksi 74'tür. 180 eksi 74 x eşittir 106 derece bulunur. Cevap Edirne.
BAC açısının ölçüsü kaç derecedir? İki tane eşit açı görüyorum. Önce bunlara bir değişken verelim. Ne diyelim? Alfa, alfa demiş olalım. Evet. Yeterli mi? Değil. Bir değişken daha gerekiyor. Buna da beta diyorum. Bu açı 90 derece olduğundan dolayı alfa ile beta'nın toplamını 90 derece buldum. Şimdi bakar mısınız? Alfa ile beta'nın toplamı madem ki 90 derecedir, o halde A açısının tamamına yine 90 derece kalır ki cevap da Ceyhan olur. Aradığım BAC açısının ölçüsü idi. Evet, geçiyorum. X kaç derece diye soruluyor. 65 derece nereye ait? ABC açısının ölçüsü. Yani B'nin tamamı. Peki eşit olan açıları görüyorum. Bir değişkene daha ihtiyacım var. Şu geriye kalan B açısının ölçüsüne beta diyorum. Yani ne demiş olduk? Buraya beta dersem alfa artı beta eşittir 65 derece olarak verilmiş oldu. Tamam. Bu sefer de şunu görmemiz gerekiyor. Alfa ile beta'nın toplamı nedir? 65 derecedir. Alfa artı beta artı x 180 olduğundan x nedir? 180 eksi 65 derecedir. Yani 115 derece bulunur. Cevap Ceyhan. Bunu da geçtim. Yukarıdaki verilere göre evet ABC açısının ölçüsü kaç derecedir? Yine eşit olan açılara değişken veriyorum. Alfa, alfa diyelim. Hani şu açıya da beta demiş olsam alfa ile beta'nın toplamı 50 derecedir. Alfa artı beta eşittir 50 derecedir. Aradığım B açısıdır. B açısı zaten alfa ile beta'nın toplamıdır. Alfa artı beta 50 derece bulduğuma göre bu 50 derece B açısının ölçüsüdür. Cevap da Ceyhan olur. Devam edelim gençler. X kaç derece diyor? Yine eşit olan açılara alfa, alfa diyelim. C açısına da beta diyelim. Alfa ile beta'nın toplamı kaç derece? Evet, 80. Alfa artı beta eşittir 80 derece. Aradığım x açısı idi. Şimdi bakar mısınız? Alfa artı beta artı x 180 olduğundan x açısı 180 eksi 80'den 100 derece bulunur. Cevap Denizli. Evet gençler, aynı formatta sorular olduğunu görüyorsunuz. Ne isteniyor? ACB açısının ölçüsü. ACB yani C açısının tamamı isteniyor. Eşit olan açılar yine alfa, alfa olsun. C açısının geriye kalan kısmına da ben beta diyorum. Alfa artı beta artı 105. 180 derecedir. Demek ki alfa ile beta'nın toplamı 75 derece bulunur. Peki bu sefer ne diyebiliriz? Bakın alfa artı beta bu sefer de C açısıdır. Evet, ACB açısıdır. Demek bu 75 derece bu sefer de C açısının ölçüsüdür. Cevap da Edirne olur.
Örnek 9'dayız. X kaç derece? Evet. Gençler, çözüme geçmeden önce şurada bir anlaşalım. Şimdi üçgende açı sorularını çözerken sadece açılardan hareket etmek yeterli değildir. Peki ne yapmalıyız hocam? Kenar uzunluklarını da kullanmak zorundasınız. Bazı sorularda. Mesela bu soruda olduğu gibi. Bu 70 derece hangi açıların toplamından geliyor? Bakın buradaki 35 ile evet şu açının. Demek ki bu açıda 35 derece olmalıdır. Tamam. Peki ne gördük hocam? 35, 35. ADC üçgeni demek ki ikizkenar üçgen. Kenarlara mutlaka eşit olan sembolleri koyunuz. Yani DC AD'ye eşitse bu sembolü koydum. Evet. Ne işe yaradı hocam? Bu sefer de ABD üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu gördüm. Bu üçgenin tepe açısı 70 derece olduğuna göre taban açıları da eşittir. Dolayısıyla x derece, bu da x derecedir. X artı x artı 70. 180 olduğundan x'e kaç kalır? 55 derece. Neden? Hani 180 eksi 70 110. 2'ye böldüm. X eşittir 55 derece bulunur. Cevaba Edirne diyorum. Evet, x kaç derece diyor. Doğrulu açılarda aslında bu özelliği kullanmıştık. Önce o yöntemle yapalım. X artı 70 artı x eşittir 120 derecedir. Bunu biliyoruz. Yani 2x artı 70 eşittir 120 derece olduğundan 2x eşittir 50 derecedir. X eşittir 25 derece bulunur. Cevap Adana diyebilirim. Ama üçgen bilgisini kullanırsam BC'nin uzantısını alıyorum. Bu şekilde bir uzantı almış olsam evet. Hani buraya da K noktası diyelim. Şu açı evet yani ABK üçgeninin dış açısı x artı 70'tir. X ile 70'in toplamına eşittir. Bu bir. İkincisi yine bu taramış olduğum üçgende iki tane iç açının toplamı bu açılara komşu olmayan dış açıya eşit olduğundan dolayı ne diyebiliriz? X artı x artı 70 bu sefer de 120 eşittir. Yani 2x artı 70 eşittir 120 oluyor. Yani bu ifade çıkıyor. Buradan yine x'i 25 derece bulabilirdik. Bunu da geçelim. Örnek 11'deyiz. X açısı soruluyor. Evet, 140 derecenin bütünleri nedir? 40 derece. Yani verilenleri kullanıyorum. Görebildiğim yerleri yazmaya çalışıyorum. Yoksa x'i bulmaya çalışmıyorum. Evet, ikizkenar üçgendir. Taban açılar eşit olduğundan burası da 40 derecedir. Yine burası bütünlerdir. 140'ın bütünleri 40 derecedir. İkizkenar üçgeni gördünüz. Burası da 40 derecedir. Yine füzeyi gördünüz. 40 artı x artı 40'ın, yani şöyle işaretleyelim. Evet. 40 artı x artı 40 derecenin nereye eşit olduğunu gördünüz. Şu açıya. Evet.
Ters açıdan dolayı bu da 140 derece olduğundan dolayı x'i bulabilirim. Yani x artı 80 eşittir 140 dereceden x eşittir 60 derece bulunur. Cevap Bursa diyorum. Ya da şöyle çözmek de mümkündü. Hani bu 40 ile şu 40'ın toplamı dış açıyı verecektir. Bu açımız 80 derecedir. BDF üçgenine baktığımızda iç açılar toplamı 180 derece olmalı. 80 artı 40 120. Demek x'e yine 60 derece kalırdı. Örnek 12'ye geçtim. X kaç derecedir? Yani tek başına 45 dereceyi kullanarak x'i bulamam. Hocam neyi kullanmamız gerekiyor? İki tane veri var gençler. Bir tanesi BD açıortaydır. Bir diğeri de ADE üçgeninin ikizkenar olduğudur. Bunları da kullanmalıyız. Mutlaka verileri kullanın. Hani ekstradan fazla bilgi zaten verilmez. Bunları da kullanmadan soru çözülmez. Eşit olan açılara ne diyelim? Alfa, alfa diyelim. Alfa ile 45'in toplamı dış açıyı verecektir. Burası alfa artı 45 derecedir. İkizkenar üçgende taban açılar eşit olduğundan bu açımızda, evet bu açımızda alfa artı 45 derecedir. Gençler şu üçgene bakar mısınız? Bu taramış olduğum üçgene. X ile alfanın toplamı bu dış açıyı vermez mi? Evet. Yani x artı alfa eşittir alfa artı 45 derecedir. Alfaları attığım zaman x açısının 45 derece olduğunu söylemek mümkün. Cevap Denizli. Örnek 13'e geçebiliriz. İstenen nedir? BAE açısı. BAE yani bu soru işareti olan açı isteniyor. Yine eşit olan açılarımız var. Bunlara değişken verelim. Alfa, alfa diyelim. İkizkenar üçgeninde kullanmalıyım. Ona geçmeden önce taramış olduğum üçgende alfa ile 65'in toplamı bu dış açıyı verecektir. Alfa artı 65 olmalı. Alfası burada zaten. Demek ki geriye kalan bu açının ölçüsü 65 derece olmalı. İkizkenar üçgende taban açılar eşit olduğundan demek ki F açısı da 65 derecedir. Evet. 65 65 130. 180'e 50 derece kaldı ki bu aradığım açının ölçüsüdür. Cevap Denizli. Bir diğer örneğe geçelim. ABD kaç derecedir? ABD açısının ölçüsü. ABD demeyelim. Evet. Yine eşit olan açılara değişken verirsem alfa alfa diyorum.
Aradığım açı ABD. Yani şu açı isteniyor. Bunu şöyle bir tarayalım. Tamam. Alfa ile 30'un toplamı bu dış açıdır. Alfa artı 30 derece. İkizkenar üçgenin taban açıları eşit olduğundan bu açımız da alfa artı 30 derecedir. Bu da tamam. Gençler son noktayı koyabiliriz. İşte bu dış açı yani D açısı yani alfa artı 30 alfa ile bu aradığım açının toplamından geliyor. Alfası burada olduğuna göre demek ki aradığım açı da 30 derece olmalıdır. Cevaba Bursa diyorum. Anlaşabiliyor muyuz gençler? Evet diyorsunuz sanki. Örnek 15'teyiz. X kaç derece diyor. Şimdi bakar mısınız? İki tane ikizkenar üçgen görüyorum. Bunları kullanmalıyım. Önce içeride bulunan ikizkenar üçgenden başlamış olsam, tepe açısı 40 derece olduğuna göre 180 eksi 40, 140. 2'ye böldüm. Taban açılar 70 derece. Bu da nedir? 70 derecedir. Evet. Büyük üçgene geçtim. Bu da ikizkenar üçgendir. Tepe açısı 30 derece olduğuna göre taban açıları 180 eksi 30, 150. 2'ye böldüm. 75 derece, 75 derece olmalı. Evet, 70 derecelik açı burada olduğuna göre demek ki x açısına sadece 5 derece kalır ki cevap Edirne olur. Ya da şu açıyı da bulabiliriz. Çünkü C açısının tamamı da 75 derecedir. 40 derecesi burada, geriye kalan açımız da 35 derece olurdu. Bir örnek daha yapalım gençler. X kaç derece diye soruluyor. Eşit olan açılara yine değişken veriyorum. Alfa, alfa dedim. Bir de ABC üçgenimiz ikizkenar üçgendir. Tepe açısı 70 derecedir. Evet. Açıyı kullanmayalım. Yine değişken verelim. Taban açılar eşittir. Yani A açısı C açısına eşittir. Hani şu açılardan geriye kalan kısmına ne diyorum? Beta diyorum. ABC ikizkenar üçgenin taban açılarından bir tanesi alfa artı beta oldu. Demek ki A açısı da alfa artı beta olmalı. Alfası burada, geriye kalan bu açı beta olmalı. Tamam. Aradığım x açısı yalnız. ABC üçgeninin iç açılar toplamını alırsam 2 alfa artı 2 beta. Evet, 2 alfa artı 2 beta artı kaç? 70. Eşittir 180 olmalı. 2 parantezini aldım. Alfa artı beta eşittir 110 derece. 2'ye böldüğümde alfa ile beta'nın toplamını 55 derece buldum. Evet, bakar mısınız gençler? ADC üçgeninde alfa ile beta'nın toplamını kaç buldum? 55 derece. 180'e varmaya x açısına kaç ister? 125 derece ister ki cevap bu sefer de Edirne olur. Evet sevgili gençler, ilk dersi burada noktalıyorum. İkinci derste daha seviyeli örneklerle buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.